Arkadaşlar merhaba. Meksika'nın Tulum bölgesindeyiz. Buralar etrafındaki senotolarla ünlü. Bugün de o senotolardan bir tanesine gideceğiz, yüzeceğiz falan, takılacağız. Sonra size de göstermeye çalışacağım. Bakalım nasıl geçecek, hadi gidelim. Downtown bölgesine yakın. Bir 5 dakika falan herhalde. Evet beyler, geldik. Bir 10 dakika falan sürdü otelden. Meksika'ya geldiğimden beri partiliyorum. Dedim bugün biraz dinleneyim de. Yarın sabah saat 8'de Guatemala'ya doğru yola çıkacağım. Hani biraz dinleneyim falan dedim. Sonra baktık yakında çok cenote var. Cenote olarak geçiyor. Dedik buraya Tulum'a gelmişken bari buralara da uğrayalım. Şöyle bir yer. Böyle. Giriş buradan. Herhalde bir 100-200 peso falan. Bilmiyorum ya. 3-5 dolar bir şey.
25 dolar.
Kaç? 25 dolar mı? Neyse biz geri dönüyoruz. Emin misin? Abi 25 dolara biz 25 tane cenote dolaşırız burada. Abi Tulum çok pahalı, sana söylüyorum. Şuraya gidelim mi o?
Küçüğe gidelim.
Nereye?
<laughs> Küçüğe gidip bakalım ne kadar.
Ha, oraya gidelim bari. Neyse durun gidelim oraya bakalım. Burası bayağı pahalıymış. Dümenden hiç 25 dolar az para değil. Öyle bakalım. Değişik. Cenote'da görmedik demeyiz.
Costo adicional 200.
200.
Yeah.
What? Ne?
Anlamadım ya. Bir şey dedi.
What's going on?
Tiene un costo adicional, amigo.
English man. No English?
Costo adicional for GoPro 200.
Uh-huh.
Efendim.
200?
Yeah.
Ah, you're funny. Yeah. Let's go. Evet abi, böyle bir yer. Zarf atıyor. GoPro içeri almak istiyorsan diyor, 200 peso vereceksin diyor. Ben de böyle gözüküyorum. Saçım başım darma duman, kask taktım. Şurada büfe var. Bir şeyler var. Alırız belki oradan. İnsanlar böyle takılıyor. Suya da girebiliyorsun burada. Değişik. Bakalım. Şurası. Buradan atlıyorlar mı? Ne yapıyorlar? Bakalım.
Tiene un costo de 200 pesos para poder usarlo aquí en el cenote, ya sea afuera o ya sea adentro.
200 peso for
200 pesos for usage del GoPro.
Really? Eleman gelmiş şimdi. Okay, I will close. I will close. Eleman gelmiş şimdi. GoPro kullanmak istiyorsan 200 peso vereceksin diyor. Ay. Kapatayım zaten, öyle bir görüntü aldım. Biraz suya girelim. Suya girdikten sonra da gideriz zaten, çok takılmayız. Ama Meksika'yı harbiden bu yüzden sevmedim diyebilirim ya. Şeyden ekstra böyle bir şeyler koparmanın peşinde. Tabii vermeyeceğim. Dedim tamam kapatırım dedim. Ama kapatmadım. Kesiyorlar beni. Biraz daha bir kere daha uyanana kadar ben <laughs> görüntü alırım, bir şey olmaz. <laughs> Ya atlarken görüntü almak istiyordum. İçeride görüntü almak istiyordum. Ama 200 peso diyor. Neyse. Şey yaparım o zaman. Telefonla alırım, ne yapayım. GoPro ile çektirmediler. 200 peso iste. Aslında verirdim yani 5 dolar falan ama uyuz oldum, o yüzden vermedim. <clears throat> Telefonla arkadaşım sağ olsun görüntü almaya çalıştı. Ben oradan görüntü alamadım. Telefondaki görüntüleri paylaşırım. Yani videoya eklerim. Güzel, ortam güzel, fena değil de bu Meksika'daki abi bu turistleri böyle her fırsatta böyle 100-200 koparma olayı benim çok canımı sıktı. Zaten yarın gidiyorum ama bir daha Meksika'ya gelmem ya, zannetmiyorum yani. Hele bu Cancun biraz daha iyiydi. Gittiğimizde de biraz daha iyiydi. Tulum tam bir böyle şey koparma üzerine kurulmuş yani. Güzel yani, iyi ki gelmişim dedim, hani ortam güzel, şöyle göstereyim. Ama ortam güzel. Ama gel gelelim insanın canını sıkıyorlar. Bu videoda ileride ne yaparız bilmiyorum. Bir tane park var. Belki oraya gideceğiz. Oraya gitmezsek bu videoyu uzun tutmam, gider bir şeyler yeriz. Ondan sonra kapatırım. GoPro'yu kapatmam lazım. Görüşmek üzere.
Öyle arada çıkartıp ufak ufak görüntü alıyorum. Gençler geldik. Güzeldi. Ama beni uyuz ettiler. Böyle anlattığım gibi daha demin de drone uçurmak istedim. 200 peso istedi. 10 dolar. Ya aslında parasında değilim gerçekten yani. Umurumda değil, verirsin 10 dolar. Sonuçta iş yapıyoruz burada. Güzel görüntü yakalamaya çalışıyorum. Ama benim zoruma gidiyor yani bu şekilde davranmaları. Sırf o yüzden ben de vermek istemedim. Ondan sonra. Ama geldik gördük. Güzeldi, fena değildi. Yani doğal olayı güzel. Bu ortada böyle bir oyuk olması, içindeki su. Hani suyun yani sıcaklığı da gayet iyiydi. Sevdim ben, güzeldi. Tulum bölgesinde bir senatodaydık. Şimdi gideceğiz. Bir şeyler yiyeceğiz. Bir böyle sokak aralarında takocu bulup uygun yollu yemek yemeye çalışacağız. Çünkü Tulum acayip pahalı bir yer. Yani ben bir daha Tulum'a gelmem, öyle söyleyeyim. Gelmenize tavsiye etmem. Öyle çok ahım şahım bir yer değil. Meksika'ya gelecekseniz Cancun'da sahile gidin. Ondan sonra o benim gittiğim ada Isla Mujeres adası güzeldi. Oraya gidilebilir. Orası güzeldi. Ama Meksika büyük yer. Yani ben kıyı kısmındayım. Ama gidiyorsanız da oralara gidin. Mexico City'de giden arkadaşlarım var. Oralarda da bir şey yokmuş. Meksika beklediğim gibi çıkmadı. Yani denizi çok güzeldi. Yemekleri okeydi. Pahalı bir yer. Yani bir sırt çantalı için, bizim için biraz pahalı. Çünkü biz minimum yaşayıp uzun süre geziyoruz. Her neyse, yarın zaten gidiyorum. Yarın sabah 8'de 9'da yola çıkacağım. Ondan sonra Guatemala'ya geçeceğiz. Bakalım. Şimdi gidip bir yemek yiyelim. Size sokak yemeklerini göstereyim. Ondan sonra videoyu kapatırım. Fena yağmur bastırdı. Ortam böyle. Şu karşıda da adam bildiğimiz döneri yapıyor. Şurada da yemek yapıyorlar. Bu ara yemeğin kaç para olduğunu falan soramadım. Tahminen 5 dolar falandır. 5-10 dolar en fazla. O kadar bile yoktur belki. Çantam sırılsıklam. Bu aracımız.
Burada yağmurun dinmesini bekleyeceğiz. Ya ben sana ne dedim?
Ne dedin?
Yağmur yağacak dedim.
Ben sana dedim yağmur yağacak diye.
Evet. O bana söyledi. Sonra baktım, dedim ki gel buraya koy buraya. Sonra dedi ki, dedim, baktım %100 gösteriyor. Yani çılgınca bir yağmur yağacak belli yani. Ama ona rağmen işte sevdamızdan vazgeçmiyoruz harbiden.
Sevdamızdan vazgeçmedik. Türk olmak böyle bir şey.
Öyle bir ruh hastasıyız.
Tamam mı?
İşte yemekler böyle. Fatma sağ olsun aldı. Kaç peso ödedin?
Açayım da bak ha.
Kaç peso ödedin?
Hatırlamıyorum.
Hatırlamıyor.
Çünkü bunları kaçırmaktan...
Düşünemedim bile değil mi?
<laughs>
Ama bildiğim bizim şey ya, döner ekmek gibi tavuklu.
Döner.
Her şeye de şu limonu koymasalar var ya. Şu şey gibi.
Şunlar acı mı? Bakmamız lazım.
O acı.
Bence acı.
Bence de acı.
Ama açıp bakmak istiyorum.
Meksika'da acı olmayan bir şey yok abi, öyle söyleyeyim. Adamlar suyu bile acılı içiyorlar ya. Böyle bir şey olamaz. Şimdi bunu gömeceğiz.
Bu da çok acı.
Size de öyle bir göstermek istedim. Atraksiyon oldu. Bu arada şanslıyız. Biz oradayken yağmadı yağmur. <laughs> Biz oradayken hava 10 numaraydı. Tam çıkarken gördük ama dedik ki hani yağmur geliyor, o yüzden biraz gazlaya gazlaya geldik ama yine de yetişemedik. Neyse ben şu yemeği gömeyim. Sonra yine videoya devam ederim. Bizim dönerlerden daha güzel bence.
Avokado var içinde çünkü.
Avokado var. İçinde tavuk dönerin içinde avokado var. Fasulye var.
Evet.
Soğan var. O kadar. Bir de şöyle işte soslar moslar var. Ben çok yiyemiyorum sos.
Çok acı. Az acı.
Bayağı acı.
Acayip acı.
Ben yiyemiyorum midemden rahatsız olduğum için. Ama Fatma abla gömüyor yani, hiç affetmiyor. Efsane yiyor. Güzel. Meksika'nın bir şehrinde yağmurun altında döner yiyoruz. Güzel tecrübeler. Şimdi eve nasıl gideceğiz onu düşünüyorum.
Şurası.
Yani çok güzel değil ama çantam var.
Ha, senin malzeme var.
Çantamın içinde bilgisayarım var, şeyim var. GoPro'dan sıkıntı yok da. Laptopum var, işte drone'um var. Şarj aletim, şarj aletim. Her şeyim. Çantaya bir şey olursa uçak bileti alır geri dönerim yani o derece. O yüzden biraz yağmurun dinmesini bekleyeceğiz. Yağmur dindikten sonra devam ederiz. Yağmurun dinmesini bekliyoruz.
Fena gömdük ama acıkmışız bayağı ya. Suya falan girdik ya. Bakalım saat 6'ya doğru dinecek yani. 1 saat, 1,5 saat sonra dinecek diye gösteriyor. Ama biz o kadar beklemeyiz. 10-15 dakika sonra bakalım ne oluyor. Olmazsa tişörtümü çıkartacağım. Çantamı şey yapacağım, cover edeceğim. Öyle basıp gideceğiz. Zaten yakın ya. Otel de. Onun hosteli biraz uzak. <laughs> O yürüyecek bayağı. <laughs> Ben de benim otel hemen şurası. Bu arada Fatma ile biz Cancun'dan otobüse bindim abi. Tulum'a giderken tanıştık. Nasıl oldu anlatayım. Hemen önümde oturuyormuş. Ben de bizim Furkan'la konuşuyordum, arkadaşımla. Furkan Yamaç'a da buradan selam olsun kardeşim. Arkadaşımla konuşuyordum. Tabii biz konuşurken küfür kıyamet. O bu falan şimdi söylemeyeyim. Sonra arkasını döndü dedi ki sen Türk müsün dedi. Öyle bir şey dedi. Türk müsün dedi bir şey dedi. Yok artık dedim ya falan. Çok saygı duyuyorum kendisine bu arada. Kendisi benden büyük zaten. Aha. Ama kendisi 33 yaşında. Benden büyük. Ama kız başına abi. Sen çık Türkiye'den tatile gel. Meksika'ya. 2 haftalığına gelmiş. Herhalde bir 3-4 günü var. 3-4 gün sonra dönecek şeye. Antalyalı. Burada bunu niye anlattım? Şuraya çıkartmak istiyorum yolu. Ben anneme babama işte ben gidiyorum dediğim zaman yani var ya inanılmaz bir tepki. Babama da çok selam olsun. Anneme de çok selam olsun. İkisini de çok seviyorum. Ama tabii tek çocuğum, biraz korktular. Ne işim var orada falan filan. Ama alın size örnek. Kız başına Meksika'da tatil yapıyor. Meksika'nın tabii ki de nasıl söyleyeyim, güvenli olmayan yerleri de mevcut arkadaşlar. Ama dikkatli olursan, örnek veriyorum. Yani ben İstanbulluyum. İstanbul'u bilenleriniz varsa örnek veriyorum. Atıyorum Kuştepe'ye, Dolapdere'ye gitmezseniz bir turist olarak başınıza kolay kolay bir şey gelmez. Biz zaten eğer gece bir şey dışarı çıkacaksak bile direkt biniyoruz taksiye. Hemen mekanın önünde iniyoruz. Taksiyle geri geliyoruz. Gece zaten öyle bir dışarı çıkma alışkanlığım eskiden vardı, artık yok. Eskiden bayağı vardı. Ama artık yok. Akşamları genelde evde, bilgisayarda işte kanalla uğraşıyorum. İşte fotoğraf editliyorum falan. Öyle vakit öldürüyorum. Sabah da çıkıyoruz, geziyoruz arkadaşlar. Gayet güzel, eğlenceli. İyi ki yapmışım. Yarın sabah 8'de Guatemala'ya geçeceğim. Guatemala benim gerçekten böyle hayalimdeki ülkelerden bir tanesiydi. Meksika hakkında bir kısa bir yorum yapayım. Yani nüfus çok fazla ama fakir bir ülke. Abi turist görmesinler.
Turistlere acayip yapıştırıyorlar. Biraz şey yapsan, her şey okey desen baya baya kilitliyorlar. O yüzden dikkatli olmak lazım, dikkatli hareket etmek lazım. Ben sürekli mesela bir şey alacaksak eğer, herhangi bir şey, yani tabii yemek konusunda yapmıyoruz ama bir şey alacaksak, bir hediyelik eşya falan alacaksak pazarlık yapıyorum sürekli. Çünkü mesela 250 peso diyor. Ha ya gidiyorum diyorsun, sonra 200'e düşüyor. Sonra 180 diyorsun. 180'e 190'a kapatıyorsun. Pazarlık önemli. Pazarlık da yapın geldiğinizde. Bu kadar. Meksika'dan bu kadar. Bu videoyu burada kapatacağım. Buradan otele geçeceğim. Yarın işte biraz dinleneyim yarın çünkü bayağı bir yol yapacağım. Herhalde bir 17-18 saat bir yol yapacağım. Buradan ilk önce Belize City'ye geçeceğim. Orada bir ülke, Belize de bir ülke. Belize'e geçeceğim. Otobüs alıp Guatemala'nın Flores bölgesine geçeceğim. Herhalde bir 18 saatlik falan bir yol yapacağım. Belki de 20 saat de olabilir. Çünkü yollar iyi değil arkadaşlar. Normalden daha uzun sürüyor yolculuklar. Bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala destek olun. Beğenin, yorum yapın. Instagram'dan da takip edebilirsiniz. Sizin için uğraşıyorum öyle. Benim için de güzel oluyor, arşiv oluyor. İşte yarın öbür gün atıyorum 20 sene sonra izleriz bunları. Vay be deriz. Neler yapmışız, neler yaşamışız. O zaman geldiğinde bu videoları arşivden çıkartıp tekrar paylaşırım. Bir de sürekli mesaj geliyor bana. Ne yaptın, nasıl yaptın, nasıl oluyor falan filan diye. Arkadaşlar örnek. Yani iyi bir işi var Fatma'nın. <clears throat> Ama nasıl söyleyeyim? Bunu herkes yapabilir ya. Yani şimdi ben konuştum, bilmiyorum bunu söylediğim için bana kızabilir ama 1,5 haftadır burada toplasan 200 dolar falan harcamış. Yani 3 milyar. Şöyle söyleyeyim. Şu an Türkiye'de herhangi bir bölgede, ne bileyim Marmaris olur, İzmir olur, Bodrum olur, Antalya olur, aklınız Karadeniz bölgesi olur, Trabzon olur, Of olur. Yani Doğu bölgesi olur, Hakkari olur, ne bileyim Urfa olur, Göbekli Tepe olur. Aklınıza nereye geliyorsa zaten İstanbul'dan veya herhangi bir yerden kalkıp gitmeniz size en az 1,5-2 bin liraya patlar şu anda. <coughs> Yani bundan bir iki sene önce tabii döviz bu kadar uçmamıştı. Döviz uçunca tabii her şeyin fiyatları yükseldi. Şu an mesela arkadaşlarımla konuşuyorum. Gidip bir tane kokoreç, ekmek arası kokoreç yiyorlar. Ekmek arası kokoreç abi 50-60 lira olmuş diyorlar bana. Yani bunlar inanılmaz rakamlar bu arada. Biz 10-15 liraya falan yiyorduk ben Türkiye'de yaşıyorken bundan 5 sene önce. Yani yapılabilir. Atıyorum bir ay gelmezsin de 2 hafta gelirsin ya da bir hafta gelirsin ama gelip görürsün, yaşarsın, tecrübe edersin buradaki insanları. Nasıl yaşıyorlar, ne yiyorlar. Yani ne bileyim, çok güzel tecrübeler bence. İmkanı olan herkesin yapmasını şiddetle tavsiye ediyorum. Videoyu kapatıyorum. Çok konuştum. Yağmur yağıyordu. Dedim yağmur dinlene kadar biraz konuşayım. Sağ olun dinlediğiniz için. Görüşmek üzere.